İngiltere halkı geçen hafta ölen kraliçesine sevgisini son kez göstermek için Buckingham Sarayı'na akın etti. Kuyruklar uzadıkça uzadı, sekiz kilometreye kadar ulaştı. Beklemeye imkanı olmayanlar saray önünde oluşturulan özel alana çiçek bıraktı. Doğaya kolay karışsın diye çiçekler plastik ambalajından çıkarıldı.
İngiltere'nin başkenti Londra'dan sevgiler, selamlar hepinize. Buckingham Sarayı'nın bahçesindeyim şu anda. Ee, Kraliçe Elizabeth'in cenazesi Buckingham Sarayı'nda iki gündür halka, halkın ziyaretine açıldı. Çok yoğun bir ilgi var çünkü yetmiş yıllık bir taht hayatı var. doksan altı yıllık bir ömürden bahsediyoruz. E, tabii ki bu kadar uzun bir ömür e, insanlar üzerinde çok önemli hatıralar oluşturuyor ve e, sekiz kilometreye uzayan e, kuyruklar oluşmuş durumda. İnsanlar saatlerce, altı saat, sekiz saat e, kuyrukta bekliyorlar. Kuyrukta bekleyemeyecek olanlar için ise sarayın bahçesinde şu anda bulunduğum bölgede açılmış bir çiçek koyma alanı var ve burada da çok yoğun bir kalabalık görüyoruz. Bütün alan adeta çiçeklerle bezenmiş, ağaçların dipleri çiçeklerle kaplanmış durumda.
Çiçeklere kraliçeye yazılmış sevgi mesajları eşlik etti. Çocuklarsa duygularını çizdikleri resimlere yansıttı. Bold Medya'ya konuşan her yaştan insan kraliçeye hayranlığını dile getirdi.
She made us all smile. I had the opportunity to be in the front row and see her and Philip in the fiftieth Jubilee anniversary, so I take those memories with me. This is just absolutely one of the best things we can do as human beings right now on the planet is to admire a woman well deserved to have.
And she did wonders for our country and for the rest of the world. We shall never forget her.
Kraliçeye vefa gösterenler sadece İngiliz halkından ibaret değil.
Today I come for take flower for the Queen. I'm from Thailand. Uh, she my favorite. She was very good for everyone, the Queen. I really love her. I really like her.
Oh, well, we are all pretty sad about it. And uh, she has been our queen for a long, long time. Even though I'm not originally from the U K, it does touch our hearts. Whether we're royalists or not, she's been an important part of our lives.
Buckingham Sarayı'na girmeyi başaranlar sükunet içinde Kraliçe ikinci Elizabeth'in naaşının yer aldığı katafalkı selamladı. Katafalkın başında Elizabeth'in oğulları nöbet tuttu. Kraliçe Elizabeth'in naaşı hafta sonu ziyarete açık kalacak.
Kraliçe ikinci Elizabeth'in naaşı pazartesi sabah altıya kadar Buckingham Sarayı'nda kalacak. Halkın ziyaretine açık olacak. Gece gündüz e, ziyaretler devam edecek. Pazartesi sabahı ise şu arkamda görmüş olduğunuz Westminster Abbey Kilisesi'ne getirilecek ve buradan ebedi istirahatgahına uğurlanacak. Bu törene dünyadan çok sayıda lider katılacak. Türkiye'den Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu heyette yer alacak.